Ama uyuştu mu ki?
Hı?
Uyuştu mu?
<laughs> Uyuştu uyuştu, merak etme. Zaten çok fazla bir canı yanmayacak, merak etme o konuda.
Ya aşağıdaki acıyacak dedi.
Yine,
Acıyacak demedi, canına göre değişiyor dedi.
Kim dedi?
Kızı da şey yapıyor ya.
yine geleneksel yine geleneksel piercinglerden tragus.
Hissedeceksin dedi sonuçta, o acıyacak yani.
İsim neydi?
Nurbanu.
Ne?
Nurbanu.
Nur Banu. Dur, şimdi yerini işaretliyorum.
Ya çok dipten de olmasın.
Çok uçtan da olmayacak. Evet, bana göre çok güzel bir yer. Göstermiyorum.
Hı hı.
Göstermememdeki sebep hani istesen de yeri değişmeyecek.
Hı hı.
Ondan dolayıdır. Başlıyorum. Bitti. Bu kadardı. Şimdi piercingi alacağım. Yarısı bitti.
Acıdı mı?
O şu anda heyecanlandı. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Yavaş yavaş çekiyorum. Bitti. Sadece topunu takacağım, tamam mı? İyi misin?
Hı hı.
Tamam, kasma kendini, bitti.
Çok ufak bir kanama oldu.
Olur. Yani olmayacak diye bir şey yok. Bu arada kansızlık olabilir.
Hı hı.
Bu biraz burada dursun, baskı yapsın. Tamamdır.